Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraftçı kanalından yeni bir video ile karşınızdayız. Building Battle oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Building Battle oynuyoruz bugün yine. Bu arada aynı gün Creeper. <laughs> En sevmediğim konu. Konu demeyeyim de en sevmediğim şey zaten Creeper'dır. Minecraft'ta niye geldi, niye getirildi? Vallahi hiç gelmeseydi daha iyiydi ama oyuna biraz zorluk katıyor, eğlenceli işte. Oradaki ya şu kat kapatalım. Bilmiyorum, yapak mı? Ha, şöyle yapalım. Arkadaşlar 2D yapmayacağım. Güzel olmuyor yani. Birçok kişi 2D yapıyor. Şöyle hemen. Bence kaybedeceğiz. Çünkü bu konu bana gelmişti bir kez. Çok güzel yapanlar vardı. Ben yine aynısını yapacağım. Diğer insanlar bildiğin Creeper yapmışlardı ama bilmiyorum. Orada spamlayamıyorsun bir şey burada. Deneyeceğim arkadaşlar. Biz hemen spamlamayı. Bu arada bu benim kaçıncı, üçüncü videom bugün bilmiyorum. Creeper. İnşallah patlamaz. Hani spam olmuyor zaten. Arkadaşlar size öneririm Building Battle'ı. Yani oynamanız lazım öyle süper bir serverda. Bir de o server güzel ya bir kere. Arkadaşlar ah be, yüzü çok küçük olacak. Orada boynunu yapmaya çalıştım ama olmadı. Boşver, boynu olsun. Direkt zaten Creeper'ın direkt yüzü var. Aslında pek zor bir konu değildi ama çok sıkıcı bir konu. Bu arada yetmeyecek alanımız. Böyle yapmak zorunda kaldım. Diğerlerine bakalım. Ne yapmışlar? Arkadaşlar normalde Creeper yüzü böyle değil biliyorsunuz. Oo, bunlar yapmışlar bayağı be. Bir de bizimkine bakın. Bir de şuralar şöyle değildi galiba. Aynen ha, oralar böyle değildi bildiğime göre. Ama böyle kötü oldu ya. Aynen.
Ya arkadaşlar işte bu kadar. Benim yapacağım bu kadar işte. Çok önemli. Bir de arkadaşlar ben de çok kastırıyor. Özür dilerim. Sonuçta bayağı oyun. Gördüğünüz gibi şuraya gidiyorum, buraya atıyor önü. Şöyle gidelim. Oy, herkes güzel yapmış. Hemen şöyle legendary yazalım. Yanlış yazdım. Legendary, legendary, legendary. Ya boş ver. Epic yazalım. Legendary epic işte. Bir şeyler verin. Diamond yazsın. Normal bilgisayardaki gibi. Ben bilgisayarda da oynuyordum arkadaşlar ama bilgisayarda böyle değil yani. Bilgisayarda daha eğlenceli ama ya çok lag var. Mesela en iyi Mineplex ama Mineplex'e bile lag var. O çok kötü. Bir de arkadaşlar ne diyeceğim unuttum. Şu BB ne? BB. İyi bu abi bu. Hypixel. Şu H damgasını iyi düşünmüşler ha. Keşke bakabilsek dışarı çık. Şöyle bakayım. Şuradan dışarı çıkılıyor mu lan? Bir kere biz belki girdiğimizde bu server'a çıkmıştık dışarı. Şöyle birbirimizin şeyine gelmiştik, birbirimizin şeyi olmadı ama. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir komiklik ekleyeceğim. Hayır ya. Bunlar legendary. En azından ne güzel olmamış ya. Arkadaşlar hemen şöyle gidiyoruz. Buna da süper poop. Arkadaşlar hemen gidiyorum ben. Oo arkadaşlar bu işte ya. Önce yüzünü böyle yapacaktım ama olmadı. Arkadaşlar yok. Okey alır dedim ama bu poop bile değil. Ha yok, bu poop olur ya. Ben buna poop veririm. Pek baka baka yapmış. Bu ne şimdi ya? Arkadaşlar bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Hemen geçelim arkadaşlar. Geçelim diyorum ya, alışmışım. Bak işte bu. Aa, aynısını düşündük de ben yarış yapamadım tabii.
Kevin Gamer. Aa, şu niye çıkıyor? Süper Goku. Ha bak bu daha güzel. Hepsi çok güzel yapmış ya. Ben buna okey veririm. It's okay. Aa, bu kazanacak. Bu değil de. Önceki kazanacak. Ha, çok saçma olmuş. Direkt Süper Pop'u veririm ben. Bu ne bu şimdi? Ha, ne diyor bu? Bum, patlar matlar bir şeyler. Ha, veremedim puanımı. Bu ne? Becerememişim, bitmemiş. Sevmedim. Aa, Paco. Bu ne be? İnsan böyle mi yapar? Oğlum Creeper hiç kimse becerememiş aslında, ben dahil. Bu kim? Ha, bu benimkisi. Nasıl iğrenç. Gördüğünüz gibi hepsi. Bu hiçbir şey yapmamış ama parkur olarak güzel olabilir ha. Parkurda falan onu bile kullanamazsın be. Bu ne? Buna yüzü süper pop. Oh, çıkabiliyorsun, çıkabiliyorsun. Arkadaşlar ooo, herkes of. Bu, ha. Ben size demiştim işte Süper Goku. Ben bunu it's okay vermiştim. Bak kalk diyecektim. Süper Goku. Play again yapıyoruz arkadaşlar. Bir el daha oynamak istiyorum. İnşallah zor bir konu gelmez. Çok zor bir konu gelirse tabii ki çıkmak zorundayım arkadaşlar. Birçok adam bir şeyden ya. Süper Goku yine burada. Ayıp playing. Arkadaşlar bunu ben biliyorum ama bir bakacağım internette tam anlamına. Hemen bakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bildiğim gibi doğruymuş. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Normalde diğerlerimizden hız üstünlüğü var. Ben niye bunu aldım ya? Arkadaşlar doğru biliyormuşum. Air Planes'i biliyordum uçak olduğunu ama Air görünce dedim ne diye. Türk Hava Yolları yapmayı denesem olmaz kesin. O yüzden direkt normal klasik uçak yapacağım. Şunu alalım. Bir de çit alalım. Çit ne alaka diyeceksiniz. Ama göreceksiniz şimdi. Ya ben direkt şöyle bir uçak, küçük bir şey yapacağım ben arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar açıklamada IP'si olacak kesinlikle. Hemen şöyle bayağı küçük bir uçak yapacağım ben. Yani küçücük bir şey olacak. Ha, tek kişilik uçaklar vardır ya, neydi onun? Boşuna arkadaşlar ben söyleyene kadar. Şöyle. Ya yok, bu böyle olması lazım. Arkadaşlar ya bak yine sustum yine. Ne kadar saçma bir cümle kuruyorum ya ben. Yine sustum yine. Ne yaptım ya? Diğer herkesin bizden şey üstünlüğü var. Sürü üstünlüğü var. Şöyle. Ne kadar iğrenç bir şey yaptığımı siz görün arkadaşlar. Hemen şöyle. Çok lag var ya. Server'da mı ben de mi bilmiyorum. Baya baya lag var. Ama genellikle bu server çok laglı oluyor. Hypixel için demiyorum ama şeyde oluyor. İğrenç oldu arkadaşlar bu arada. Şöyle, aslında şunu çıkartsak güzel olur mu lan? Aynen öyle, böyle daha güzel. He, Sünger Bob aklıma geldi arkadaşlar. Sünger Bob'da da şey vardı ya şöyle. Eskiden Sünger Bob'u da izlerdim.
17, 16, 15, 14, 13, 12 olana kadar diye şey oldu. Bu ne ya? Aslında bize göre değerlendirirsek bu pup bok demek değil mi lan? Bu ne? Köstebeğe benzemiş be. O aslında pek güzel değil ya. İnsan bir demirden yapsaydı keşke biz. Ama bu of, bu pup veririm ya buna. Önünü beğenmiyorum. Bu arada takılı kaldı. Bu ne? Süper Göko'ya kazanan. Ama sırf güzel olsa bile süper vereceğim. Sırf iki kez kazanmasın diye. Zaten güzel olmamış. Hangi yani çocuk böyle bir şey yapar ki? Bu ne şimdi ya? Arkadaşlar bu daha iş başına. Bence bu da aynı bizim gibi sayı üstünlüğü olanlardan. Ama biz galiba daha sayı. İşte arkadaşlar ben buna ok veririm. Güzel yapmış. Aslında pek şurasını beğenmedim. Aa, bu bizim, of ne kadar da güzel olmuş ya. Aa benimmiş. Bu ne ya? Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Yani ciddi ciddi söylüyorum arkadaşlar. Hiç güzel olmamış ama bak şu önündeki ayrıntıyı beğendim. Bu nasıl kazandı ya? Ha, şuraya kırmızı koymuştuk. Ben oğlum ya. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.